Evet, balsalarımızı e, kesmek için bir yolda genellikle sizlerin kullanabileceği en güzel yol böyle kalın bir tahta parçasının üzerine kesmek istediğimiz kalınlıkta bir tahta parçası koyuyoruz. Hafif bir boşluk bırakıyoruz ve üzerine jileti tam ucuca gelecek şekilde koyuyoruz ve sıkıca tutuyoruz. Sıkıca tuttuktan sonra bu şekilde tam bir vaziyette oturtuyoruz ve kesmeye başlıyoruz. Görüldüğü gibi çıta çok düzgün, çok güzel bir şekilde kesilmiş oldu. Aynı işlemi daha ince bir malzeme ile daha dar bir çıta kesiminde kullanabiliriz. Misal şöyle bir milim bir çıta, biraz önce kestiğimiz çıtanın ölçüleri iki milime iki milim olarak kestik. Şimdi bu işlemi bir milime bir milim olacak şekilde çıta keseceğiz. Bu kesimi yapmak için bir milim bir balsa alıyoruz elimize. Yine daha önce kullandığımız e, tahta parçasının üzerine bir milimlik bir balsa malzeme koyuyorum. Ve üstüne jiletimi yerleştiriyorum. Şurada çok e, şurada bir boşluk bırakıyorum bir milim olacak şekilde. Zaten balsanın üzerine yerleştirdiğim zaman bütün parçaların iyice yerine oturması gerekiyor. Ve kesme işlemine başlıyorum. Gördüğünüz gibi balsa çok rahat kesilen, çok kolay kesilen bir e, ürün. Ve kesimi tamamlıyoruz. Şu anda bir milime bir milim çok düzgün ölçülerde güzel bir çıta kestik.
Görüldüğü gibi. Çıtamız çok esnek ama bir e, şimdi de sizlere kendi yaptığım e, balsa kesme aletini tanıtmak istiyorum. Balsa kesme aletini e, kapı sürgülerinin e, kullanılmayan bir parçasından yaptım. Buraya, şu deliğe, şu gördüğünüz vidayla, zorlamayla bir diş açtım. Diş açtım ve bir pulu buraya yerleştirdikten sonra bunu buraya vidalıyorum. Yine burada da istediğim e, ölçüde kesebilmek için şu tür kalınlıklardaki e, pulları kullanıyorum. Ama e, burada çok küçük bir, bir boşluk var. Şu anda yapacağım kesim yaklaşık bir milimlik bir kesim olacak. Bunu buraya vidalıyorum. Bıçağı. Ve şu anda hazır durumda. Balsa parçayı alıyorum, yerleştiriyorum ve kesiyorum. Gördüğünüz gibi yine yaklaşık bir milime bir milim bir balsa çıta kestim. Aynı işlemi daha kalın bir malzeme üzerinde de yapabiliriz. Kalın malzememizi alıyorum. Burada e, jileti tutmak, ayarlamak gibi bir e, işlem yapmama gerek yok. Gördüğünüz gibi tam kesilmediyse tersini çevirip yeniden kesiyorum. Çünkü kalın bir malzemeydi. İnce malzemeye göre ayar yapılmıştı.